Yıl 1946, aylardan Temmuz. Muğla'nın Genevez ve Kozağaç köyleri civarındaki ormanlarda bir yangın çıkar. Yangın kısa sürede kontrol altına alınır, etrafı çevrilir. O sırada Mustafa ve Tevfik adlı iki samimi dost ve birbirini seven iki arkadaş Belen kahvesine oturmuş dama oynamaktadırlar. Tevfik Cezayir, Gevenes köyünün muhtarıdır. Aynı zamanda yörede herkesin yardımına koşan ve sevilen bir kişidir. Orman Koruma ve Bakım Memuru Sarı Mehmet, etrafı çevrilen yangının kontrolden çıkmaması için Belen kahvesine gelerek muhtardan bekçi ister. Muhtar, iş zamanı olması sebebiyle bekçi vermek istemez. Bu konuda ormancı tuttuğu zaptı Tevfik'e imzalatmak ister. Muhtar Tevfik, oyunun kritik anı olsa gerek ki ormancının isteğini yerine getirmek istemez. Olaya kızan ormancı dama masasındaki taşları devirir. Diğer oyuncu Mustafa dökülen taşları yerinden toplar ve ormancıya "Sen sarhoşsun, çek git" der. Ormancı inatlaşır, söz anlamaz. İkinci kez masayı devirir. Bu kez Mustafa ile aralarında tartışma çıkar. Mustafa sinirlenerek ormancıya tokat atar. Ormancı Sarı Mehmet bir gün öncesi ödünç aldığı kamayı çeker ve Mustafa'yı kolundan yaralar. Mustafa olayın şokuyla tabancasını çıkartır ve bu esnada oyun arkadaşı Muhtar Tevfik yapma diyerek silahın üzerine atılır. Bir kaza sonucu Mustafa'nın tabancası iki kez patlar ve çıkan kurşunlar Tevfik'e değer. Mustafa arkadaşı Tevfik'le ilgilenirken ormancı kaçar. Ama onu da Mustafa silahıyla topuğundan ve kalçasından yaralar. Köylüler Mustafa'yı yatıştırırlar ve daha fazla olay çıkmaması için tabancasını elinden alırlar. Muhtar Tevfik ise Muğla Devlet Hastanesi'ne kaldırılır. Ancak aldığı yaralar sonrası kan kaybından ölür. İşte bu kaza sonucu meydana gelen bir ölüm olayını konu alan Ormancı türküsü Muğla folklorik değerlerinin en güzel örneklerinden biri olmuştur. Türkünün yörede bilinen en önemli kaynak kişisi Kemancı Tahir Usta'dır. Kemancı Tahir Usta aslen Muğla merkeze bağlı Yeşilyurtludur. Dişsiz oğullarındandır. 1936-1939 yılları arasında Alişar Deresi değirmenlerini kiralar. Alişar Deresi'nden sonra Yatağan'a yerleşir. Düğünlere Yatağan köyünden Zurnacı Muhammed'le birlikte gitmiştir. Bazen de onun evinde kalmıştır. 1959 yılında Yatağan'da vefat etmiştir.
Bu yüzden yörede onu bazıları Yatağanlı bilir. Tek çocuğu Erdinç, Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nden emekli olmuş ve daha sonra vefat etmiştir. Aynı zamanda Muğla türkülerinden Adem Kardeş, Alişar'ın ortasında ve Kerimoğlu Zeybeği'nin en eski kaynak kişisi olarak bilinir.